Açıldı. Acaba ilk müşterimiz kim olacak? Müşterimiz geliyor. Merhabalar. Günaydın efendim. Günaydın. Şeker alabilir miyim? Tabii. İşte. Kaç mini kuruş? 5 mini kuruş. Şöyle vereyim. Afiyet olsun. Sağ olun. Bir tane şeker sattık. Müşteri geliyor. Ama bu sefer iki kişi. Geliyorlar. Burası mı? Kesinlikle. Gel. İşte. Merhaba. Günaydın efendim. Günaydın. Ne alacaksınız? Ben bir tane bir tane saat alabilir miyim? Peki. Siz ne alacaksınız efendim? Ben de bir tane kurdele alacağım. Toplam 10 bin kuruş. Ben veririm. Güle güle kullanın efendim. Sağ olun. Hadi gel limon. Geldim. Evet. Acaba kim gelecek? Güzelliklerden bir tane sattık. Yiyeceklerden bir tane. Eşyalardan bir tane. Wow. La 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 la. Anne burası. Gidelim o zaman kızım. Sen ne alacaktın? Ben mi? Ben bir tane taç alacağım anne. Bir tane taç alabilir miyiz? 5 mini kuruş. Afiyet olsun efendim. Ay pardon pardon. Hayırlı hayırlı olsun. Sağ olun. Hadi gel kızım gidelim. Ya. Güzellik şeyinden iki tane sattık. Oley. Hadi kızım gel, önümüzde daha çok yol var. Geldim annesi ya. Ah, gel hadi.
Geldim anne. Evet. Buyurun efendim. Bir tane balık alacağız. Evet, bir tane biberon alabilir miyiz? Evde bir biberonum kayboldu. Bir tane biberon. Toplam 15 bin kuruş. Niye böyle? Çünkü balık çok özel yerlerden getirildi de. Oo, anladım. Afiyet olsun, hayırlı olsun. Sağ olun. Gel kızım. Geldim anne. Galiba müşteriler gitti. Hayır, daha çok geliyorlar. Buyurun efendim. Bir tane kürek alacağım da. Ben şöyle vereyim ben. Kaç mini kuruş? 6 mini kuruş. Hayırlı olsun. Sağ olun. Bu iş çok yorucu. Ellerim ağrımaya başladı. Hadi boncuk. Geldim. Ah, kuyruğum takıldı. Ah, geldim. Burası gel. Geldim. Saat gitmiş. Olabilir. Yarın gelelim o zaman. Buraya kadar gelmişiz. Bir şey alalım. Ben şu tekli küpeyi alabilir miyim? Tabii. Bunun işi yok mu? Hayır. Yeni moda diye böyle satıyoruz. Peki. Ben bunu alıyorum. Ben de bir tane sandviç alayım. Toplam 6 mini kuruş. Hayırlı ve afiyet olsun. Sağ olun. Sağ olun. Vallahi buradaki her şeyi sattık. Çok yavaşsın biliyor musun? Biliyorum. Oo, tezgahta hiçbir şey kalmamış. Biz tezgahta bir şey almayacağız ki. Ne alacağız? Bir tane boru alacağız. Boru var mı acaba? Var tabii.
Böyle bir tane boru var. Uzun, biraz kısası yok mu? Yok maalesef ama kesilebiliyor. İyi, o zaman bu boruyu alıyoruz. Toplam 18 milli kuruş. Afiyet olsun. Pardon pardon, hayırlı olsun. Hadi gel Besi. İşte. Bugün her şeyi sattık. İşte. Kapatma zamanım geldi. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Üzgünüm, demin anneannem geldi de. Susmadı gitti, Allah Allah ya. Buraları nasıl toplayacağım ben ya? Şöyle yapayım, anlayayım. Tamam, bunu yaptık. Tamam. Böyle toplama yeterli. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da. Part 2 gelecek.